Merhaba arkadaşlar, bu videomda oyun oynamaktan daha çok sizinle istemkar bir sohbet etmek istiyorum. Hatta hala oynamaya devam ettiğim Call of Duty Black Ops 6 serisi bir köşede dursun. Bu eleştirim lütfen tarihe kalın harflerle yazılsın. Hatta mümkünse altın harflerle. Ya Call of Duty yıllardır aksiyon ve hikaye anlatımıyla bizi ekran başına kitleyen bir seri değil miydi? Özellikle şu 4-6-8 serisi. Ya McTavish'ler, Grease'ler, Gazlar, Price'lar. Arkadaş bu seriye ne oldu? Ancak son zamanlarda oyun içi deneyimler sanki biraz eksik gibi. Ya ben mi böyle artık oynadıkça anlıyorum bilmiyorum. Öncelikle Modern Warfare serisinin yeni oyunlarına bahsetmek istiyorum. Oyun sizi bir haritanın ortasına atıyor ve hadi git hepsini temizle diyor. Ya peki ama nerede o eski görev duygusu, o adrenalin dolu hikaye? Sanki bir yapay zeka ordusu bizim yerimizi düşünmeyi bırakmış, ne halim varsa gör moduna geçmiş gibi. Karşımızda da böyle 100 tane yapay zeka. Hepsini tak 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 öldürüp geçiyoruz. Ya bir diğer konuda şu anda özellikle oynamış olduğum Call of Duty Black Ops 6 serisi için geçerli olan oyunlardaki bilmece sistemi. Ya ben Call of Duty serisinin ana hikayesindeki gibi çatışmak, hikayeyi yaşamak, oyunun özünü yaşamak istiyorum. Sürekli bilmeceli bulmacalı bölümlerle karşılaşıyorum. Tabii ki oyunların zorluk seviyesine katkıda bulunması güzel. Bak bunu eleştirmiyorum ama burası Call of Duty. Ya hızlı tempolu çatışmalar, stratejik hamleler beklerken kendimi bir puzzle oyunu oynuyormuş gibi hissediyorum. Özellikle belirli bölümlerde sürekli yalnız bırakılmak ve ekibinizin neredeyse hiç katkı yapmaması gerçekten sinir bozucu. Hikaye zayıf olunca oyuncu olarak bağlantı kuramıyoruz ve tek başımıza çatışma içerisinde kayboluyoruz. Ya sanki eski Call of Duty'ler o birlik hissini daha iyi veriyordu. Ekibinizle hareket etmek, verilen emirlerin heyecanını hissetmek, olayların akışıyla o dünyada kaybolmak.
Don't let your guard down. We're not there yet. Stop. Leave it alone. It's a wild dog.
Ya şu keskin nişancı bölümünü hatırlıyorsunuz değil mi? Ya müthişti. Zakayev'i indirdiğimiz bölümden bahsediyorum.
Underway. Enemy transport sighted entering the target area.
Hele bir de oradaki o kaçış sahnesi neydi ya?
To move! We'll have to take a shortcut. Follow my lead.
Aksiyonlar, o köpeklerin o cesetleri parçalarken bizim onların arasından sessizce gitmemiz falan. Ya Call of Duty'nin ana özünü bir türlü geriye döndürmediler. Gerçekten bu konuya çok üzülüyorum. Ama şimdi yeni serilerde tek başınasın, çöz bu işi gibi bir his var. Bak Black Ops 6'da bu biraz daha aza indirilmiş. Bu yönden memnunum ama Black Ops'ın zombi bölümü de aynı şekildeydi. Tek başımıza gittik, bulmaca çözüyoruz zombi bölümünde. Oraya git, buraya git, şunu yap, bunu yap. Ondan sonra ekip geliyor.
Bizi kurtarıyor. Sonra tekrar 3 kişi 4 kişi oynamaya başlıyoruz. Tamam hadi Black Ops'ın biraz zombi mantığı olduğu için bu kabul edilebilir bir noktada ama yine puzzle'a da çok sıkıcıydı. Ya sadece bana mı sıkıcı geliyor? Hani siz sıkılmıyor musunuz? Artık bunu eleştirmek istiyorum. Eleştirmeden durmak istemiyorum çünkü bu sadece bana böyle geliyor olamaz. Ya sizin ne düşündüğünüzü de merak ediyorum. Biz eski Call of Duty'nin eski ruhunu özleyen sadece ben miyim gerçekten? Ha bitti mi? Bitmedi. Ya bir de oyunlardaki Türkçe dil eksikliği ya Türkçe dil desteği eksikliği. Ve bu eleştirinin merkezine ben yine Call of Duty serisini koyuyorum. Hadi biraz düşünelim. Bu kadar büyük bir oyun serisi, bu kadar geniş bir oyuncu kitlesi ve hala Türkçe dil desteği yok. Ya gerçekten binlerce, yüz binlerce, belki de milyonlara varan gençler, Türk gençleri bu oyunları oynuyor. Sen hala Türkçe dil desteği eklemiyorsun. Call of Duty gibi milyonlarca dolarlık bütçelerle hazırlanan bir oyun serisinde Türkçe dil desteğinin olmaması gerçekten düşündürücü. Hani beni yanlış anlamayın, ben artık burada art niyet aramak zorundayım. Bu sadece altyazı değil. Menülerden seslendirmeye kadar her alanda büyük bir eksiklik var. Yapay zeka ve teknoloji bu kadar gelişti. Call of Duty ve oyun teknolojisi, oyun şirketleri çok ciddi kazanmaya başladıkları şu zamanlarda dünya çapında bir marka olan Call of Duty, niye Türk oyuncularını göz ardı ediyorsunuz? Biz oyuncular olarak eksik içeriklere rağmen oyunları satın alıyoruz, oynuyoruz ya bu seriye destek veriyoruz. Ben bile şu Call of Duty Black Ops 6 serisinin ilk çıktığı gün çekmeye başladım. Hani zamanımız, teknolojimiz, maddiyatımız el vermemesine rağmen inatla biz bunları çekmeye çalışıyoruz. Ancak ne yazık ki bu destek yani Türk oyuncuların hak ettiği bir geri dönüşle karşılanmıyor. Bilmiyorum hani Türk oyuncularının gücü azımsanıyor mu, bana mı öyle geliyor? Türkiye oyun dünyasında büyük bir potansiyele sahip. Ya Steam'deki satış sıralamalarına bir bakar mısınız? Türk oyuncuların satın alma gücü ve ilgisi açıkça görülüyor. Özellikle genç nüfusuyla Türkiye global oyun sektörünün göz ardı edemeyeceği kadar büyük bir pazar arkadaşlar. Kendinizi küçümsemeyin. Ancak Call of Duty yapımcıları ve diğer büyük firmalar için konuşuyorum. Hala Türkçe dil desteğini öncelikli bir konu olarak görmüyor. Bak bunlardan birisi daha kim biliyor musunuz? Rockstar Game ya, Rockstar Game. Ya arkadaşım GTA 5 neden Türkçe çıkmadı? Ve şu an GTA 5 gerçekten binlerce ya binlerce Türk genci oynuyor. Yüz binlerce Türk genci oynuyor. Belki de milyonlarca Türk genci oynuyor. Ya 5M'den çıkmıyor millet.
Habire saldırıyor saldırıyor, dayak yiyor benden.
Mete.
Hey yo, hazırlıklı olun.
Tamam.
Main Street bitches.
Modlarla Türkçeyi kullanıyoruz, GTA'ları, şunları bunları. Şimdi gta 6 çıkacak. Bak yazın bir yere. Onu da Türkçe yapmayacaklar. Yani bilmiyorum, belki Rockstar Games'te çalışan böyle adam akıllı Türkler falan vardır da onlar ya abi yapın şunu, bizim de ülkemizin oyuncuları var derler diye düşünüyorum. Bu noktada aklıma şu soru geliyor. Türk oyuncularını neden görmezden geliyorsunuz yani? Bak bunu çok sade soruyorum. Bizim hikayelere daha fazla bağlanmamız, görevlerin ve karakterin derinliğini anlamamız için ana dilimizde bir oyun deneyimi sunmak çok mu zor? Birçok bağımsız yapımcı çok daha küçük bütçelerle bile Türkçe dil desteği sağlıyor. O zaman Call of Duty gibi bir devin bunu yapmamasını nasıl açıklayabiliriz arkadaşlar? Bunun açıklanabilir bir tarafı var mı? Bak sinirden konuşamıyorum artık. Bak sadece altyazı değil. Ben seslendirme de istiyorum. Benim ülkemde bu oyun 3000 TL'ye satılıyor. 4000 TL'ye satılıyor. GTA 6 10.000 TL'ye satılacak gibime geliyor. Ya arkadaşlar tamam, bu işin biraz abartı kısmı ama biz oyunlara çok ciddi paralar ödüyoruz. Ya kardeşim senin ekonomi bozuksa ben ne yapabilirim diyemezsin. Milyonlarca Türk genci senin oyunlarını vergi vererek satın alıyor. Ya vergi vererek satın alıyoruz biz bu oyunları. Ben yapay zekanın da bu kadar çok geliştiği, teknolojinin de bu kadar çok geliştiği bir platformda ya bak biyonluk tarzı siteler var. Ya gir en azından bu adamları, hani o kadar kötüysen bu adamların çok iyi sesler var. Ülkenin farklı, hani artık ben böyle mehparelerden falan bahsetmiyorum. Onlar çok ciddi isimler ama böyle daha aşağıda bütçe istiyorsan bunu yapan binlerce site var. Sen bunları çok daha iyi biliyorsun. Gir buraya, bu kişilerle anlaş, ya bu oyunu seslendir de. Ben sadece altyazı değil seslendirme de istiyorum. Ben değil biz diyorum. Evet, altyazılar başlangıç için bir adım olabilir ama biz daha fazlasını hak ediyoruz arkadaşlar. Türkçe seslendirme oyun dünyasındaki deneyimimizi bambaşka bir boyuta taşır. Bakın ben Black Ops 6'yı oynuyorum. Öyle yarım yamalak İngilizceyle bazen ne yaptığımı anlayamıyorum. SC'ye basıp çıkıp diyorum ki bugün video çekmeyeceğim. Çünkü sıkılıyorum. Ya konuyu anlamıyoruz. Ne yaptığımızı anlamıyoruz. Hani nereye kadar profesyonel İngilizce bilmem gerekiyor ki oyun oynayayım? Benim oyunumu bambaşka bir boyuta taşımam gerekiyor deneyim olarak. Call of Duty'nin o epik sahnelerinde kendi dilimizde verilen emirleri duymak ya da karakterlerin duygu yüklü diyaloglarını Türkçe olarak hissetmek harika olmaz mıydı ya? Ya bu Türk oyuncuları oyunun içine daha fazla çeker. Bunu niye anlamıyorlar? Hikayeye olan bağlılığımızı arttırır. Seriye, yapım şirketlerine, oyuna olan bağlılığımızı arttırır. Daha fazla satın almayı teşvik eder bize. Dil desteği sadece bir lüks değil, bir gereklilik. Bakın arkadaşlar, lüks bir şey istemiyoruz. Lütfen bunun farkında olun. Destek verin bu konuya. Biz lüks bir şey istemiyoruz. Biz gereklilik, zorunluluk olan bir şeyi, hakkımız olan bir şeyi almak istiyoruz. Ya 1 milyonluk nüfuslu bir yere dil desteği veriyor bu adamlar. Biz 80 milyon insanız. Ya bugün oyun oynayanları 20 milyon, 30 milyon insan diyelim. Ya bu artık bir zorunluluk. Dil desteği bir lüks değil, globalleşen oyun dünyasında bir gerekliliktir. Eğer bir oyunu farklı ülkelerde geniş kitlelere hitap etmek istiyorsa o kitlelerin diline uygun içerik üretmek zorundadır. İngilizce bilmek elbette bir avantaj olabilir. Kabul ediyorum ama her oyuncu bu yeteneğe sahip olmayabilir. Bu yüzden Türkçe dil desteği sadece oyuncular için değil, oyunu üreten firma için de bir kazanç kapısıdır. Bunu anlamayacak gibi niye davranıyorlar? Veya bize düşmansanız bize deyin ki ben Türklere düşmanım, ses yapmıyorum, dil yapmıyorum, bu kadar. İsterseniz almayın deyin, biz de ona göre bir çözüm bulalım. Gerçekten artık sesimiz duyulsun. Arkadaşlar bu konuda sessiz kalmamalıyız. Türk oyuncular olarak Call of Duty gibi en büyük oyun serilerinden Türkçe dil desteği talep etmeliyiz. Sosyal medya üzerinden yapıcı bir şekilde bu konuyu dile getirerek sesimizi duyurabiliriz. Çünkü bu sadece bizim değil, gelecekteki oyuncu nesillerinin de hakkı. Yani arkadaşlar bizden sonra gelecek oyuncular için de bu serüven böyle gitmesin. Söylemek istediklerim bunlardı. Artık bu konuda lütfen ses çıkaralım. Türkçe dil desteği eksikliği hakkında sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarınızı ve desteklerinizi aşağıda belirtirseniz çok memnun olurum. Belki bir gün bu eleştirilerimiz tarihe altın harflerle yazılır ve Türk oyuncuların sesi duyulur ümidiyle. Hoşçakalın efendim.